Sinip oynaman bize seyir zevki veriyor zaten.
La bırak adam istediği gibi oynasın ya.
Kemer var.
Anladın mı?
Araba
Zevk alıyorum, coşuyorum. Islanıyorum kardeşim sen zaten.
Oo, abi coşturuyor. Gösteriyor gösterebiliyorsun.
İniyorum gökyüzünden atmosferi yırtarak, yakın mesafeden kafana on sekiz tane sıkarak da King of Rap.
Tamam lan. Lan kaçta hala?
Döndü geri bastığı yeri yıkarak, Def Too Easy yolda yine hip hop'u sırtına takarak. iki sıfır on sekiz kimsenin can güvenliği yok. Gemi yan yatıyordu, ben geldim düzeldi şmok. Ayakta kalanın dostu rap, yere düşenin pop.
Bir tane daha var. Bir tane daha var.
Buna benzer başka bir şey Avrupa ve ülkemde yok.
Abi şurada şurada.
Bu flow'dan olsa gerek bazı M C sevmez beni, oysa ben size hastayım lan Türkçe rap'in prensesleri.
Hele bu bak. Abi harbiden koyalım.
Atar yaparken gaz beni görünce fren sesleri, sonra pişmanlık duygusu yapmasaydın keşke derim. Sen ve rap ters aynı pastırma ve eşek eti bir parçalı kaçtı diyeceğim sorarlarsa benden seni. Eser başka bir rüzgar rap'e başladığım o günden beri yer altında saklı kaldım, taşıyamadı gündem beni. Tam kanak rap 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 seven, hayatım bir battle battle. Git gel Amerika altı altı saat altı saat oldu limit mission uppercut. Def Too Easy homie back homie back. Tam kanak rap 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 seven, hayatım bir battle battle. Git gel Amerika altı altı saat altı saat oldu limit mission uppercut. Def Too Easy homie back homie back. Gel anlatayım bak bizim için hip hop ne demek. Yüzde seksen çalışmaktır, yüzde yirmi yetenek. Olmuyorsa kaybol bu sahneden, katamıyorsan rap biri Fatih olmak istiyorsa kalyonu dağdan çek çek çek. Dert bir numara beşikten kefene dek ben kavga sevmem ama yaparsam erkek gibi teke tek. Parçalansın gövdem öpersem fame için ele tek. Gelirken herkes aslan ama giderken hepsi kelebek. Yok sesimi kesecek benim dışımda seçenek. Gökyüzünde yıldız olmak, yer altında beslenmek. Kurak bir beynin mahsulüdür akan bu flow sevmemek. Bak herkes M C ama defterda can bulur bu battle rap. Siyah bir kelebek, beni ceket bir kepçe. Bugün kolay piyasa hip hop dediğin olay cebinde hep. Sesini aç defa bin sana kalp krizi geçirecek. Biri kendine king demeyecek, demeyecek,
Ee, bana laf
Bir boş teneke lazım ya.
dedirtecek. Tam kanak rap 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 seven, hayatım bir battle bir battle. Git gel Amerika altı altı saat altı saat oldu limit mission uppercut.
Gel abi. Nerede?
Def Too Easy homie back homie back.
Burada. Tamam evde.
Tam kanak rap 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 seven, hayatım bir battle bir battle.
Nerede?
Git gel Amerika altı altı saat altı saat oldu limit mission uppercut.
Helal.
Def Too Easy homie back homie back.
Helal lan sana Samet'e.
Abi.
Arka kapı.
Helal kardeşim.